Aydın'ın Efeler ilçesi Girne Mahallesi muhtarı Şule Çıvkaroğlu çalışmalarına aralıksız olarak devam ettiğini belirtirken mahallesine birçok hizmeti kazandırdıklarını söyledi.
Hı hı.
2019 yılından bu yana Girne Mahalle Muhtarlığı görevini yürüten Şule Çıvkaroğlu, mahallenin 18.430 seçmen, 24.610 nüfusa sahip olduğunu belirtti.
Girne Mahalle Muhtarıyım. 2019 yılında göreve geldim. Efeler, Girne mahallemiz 5 ilçemizden daha büyük nüfusumuz var. Buharkent, Yenipazar, Koçarlı, Sultanhisar ve Karpuzlu ilçelerimizden daha büyük bir nüfusumuz var. O yüzden çok yoğun bir çalışma içerisine girdik ve çalışmalarımızı da devam ediyoruz. Daha çok yaptıklarımızda yapacaklarımızın teminatı diyerekten daha güzel işler yapacağımıza inanıyorum. 5 yıl içerisinde ilk bizim muhtarlığımızın önündeki parkımızı düzenlemekti. Kadınlarımızın evlerine destek olabilmek adına kurslar düzenledik. Üst katımız, muhtarlığımızın üst katına kadınlarımıza kurslar açtık. 2019'dan bu yana kadınlarımızın el emeği, göz nuru yaptıklarını kermesler düzenleyerek Efe Kent pazar yerimizde olsun, Menderes Parkımızın kenarında olsun sergiler açtık. Efe Bakkalımızı, kooperatif kadınlarımızın kurmuş olduğu kooperatif el yapımı ürünlerine satılıyor. Onu açtık. Sokaklarımız Adabazı'nda çok kötü yerlerimiz vardı. Adabazı'nda yollarımızı yaptık. Tabii ki yapmaya daha çok devam edeceğiz. Çok eksiklerimiz var. Yollarımız yapılması için daha uzun yıllarımız var diye düşünüyorum. Tabii ki Adabazı'nda sürekli yapılacak.
Tekrar seçilirseniz yapmak istediğiniz hizmetler hakkında bilgiler verir misiniz?
Tabii ki şimdiye kadar yaptıklarım tabii ki yapacaklarımın teminatı. Daha güzel şeyler yapacağız. Daha mahallemin bana vermiş olduğu güçle, özgüvenle bu dönemde yaptıklarımı daha çok fazla birlikte çalışarak daha güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum. Bizim Malazgirt Meydanı'nda boş arazimiz var. Orada da çok talep var. Aile çay bahçemiz yok muhtarım bizim mahallemizde diyerekten. İnşallah bir dahaki bu önümüzdeki süreçte de Malazgirt Meydanı'na çocuklarımızla birlikte oyun alanı ve aile çay bahçesi talepte bulunuyorum. Hı hı.